Osmangazi Meydanı şantiyesindeyiz. Burada çalışmalarımız hızlı bir şekilde devam ediyor. Yeraltı dört kat bir çalışma olduğu için bir yılı aşkın bir süredir hafriyat çalışmaları, fore kazık çalışmaları, ankraj çalışmaları devam ediyor. Ankraj çalışmaları devam ederken diğer taraftan temel kotuna indik ve temel kotunda grobetonu atarak bundan sonra demirleri bağlayarak beton çalışmalarına başlayacağız. Dünyayı etkisi altına alan, insanlığı etkisi altına alan bu koronavirüs sebebiyle yeni tedbirlerle ekonomik yaşamı, sosyal yaşamı, eğitim yaşamını şekillendiriyoruz. Osmangazi'deki sekiz ve on ikinci sınıflara ihtiyaç olan e, tabletleri bizler temin ettik. Bunu Kaymakamlığımız, İlçe Milli Eğitim Müdürlüğümüz vasıtasıyla ihtiyacı olan öğrencilere dağıtılacak. Okumak dinimizin ilk emri. Son günlerde, son zamanlarda yeniden okumanın öne çıktığını görüyoruz. Yani şu an içerisinde bulunmuş olduğumuz mekan dünyada ilk beş içerisine giren hem kitap satma noktasında hem gelip burada okuma noktasında, dinlenme noktasında ve e, elektronik ortamda satış noktasında e, zirveye çıkmış. Tabii Osmangazi'de böyle bir merkezin olması, Türkiye'nin, Avrupa'nın, dünyanın en iyisi, en güzeli burada olmuş olması bizim açımızdan da çok e, önemli bir olay. Tebrik ediyoruz kendilerini, başarılar diliyoruz. Allah muvaffak etsin.
Arkadaşlara uygulamalı olarak bunların nasıl yapılabileceğini önce bir teorik olarak anlattık. Yüksekte çalışmayla ilgili uygunsuzluk fotoğrafları, videolar, bunları izlettik. Genel bir eğitim sınavımızı yaptık.
Osmangazi Belediyesi Çevre Koruma ve Kontrol Müdürlüğümüz bünyesinde hizmet veren Sahipsiz Hayvanlar Doğal Yaşam ve Tedavi Merkezimizde bu zamana kadar yaptığımız kedi ve köpek kısırlaştırma operasyonlarının dışında çiftlik hayvanları içerisinde de gerekli olan kısırlaştırma operasyonlarını e, yapmaktadırlar.
Yaralı tayımızın e, maddi kayıplı büyük bir enfekte yarasının olduğunu gördük. Başıboş olarak terk edilmişti. Bugün o yaraya cerrahi müdahale yaptık. E, şu an için sağlık durumu iyi.
Tarladan buraya bak, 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 bala bak, bala. Buyur abla, seç abla yap. Sağ olsun başkanlarımıza, Allah razı olsun.
Bu hizmetleri bize sunduğu için Osmangazi Belediye Başkanımıza teşekkür ederiz.
Halkımızla birlikte tarladan topladığımız mahsulleri burada halka e, hizmet için e, getiren Osmangazi Belediye'mize çok teşekkür ediyoruz.
Kendi malımızı getiriyoruz, kendi ürünlerimizi kendimiz satıyoruz. Daha uyguna, daha ucuza.
Hepinizin malumu olan bir Sevil haritası adı altında bir harita dolaşmakta. Esasında hiçbir resmi geçerliliği olmayan bir harita. iki bin beş yılında İspanya'nın Sevil Üniversitesi'nde yapılan haritayı sürekli olarak dolaşmaya sokarak bir şekilde Yunanistan'ın sanki bu bölgelerde hak iddiası varmış gibi bir algı oluşturmaya çalışıyor.
Mesela o kafandaki öykücü kayıt altına alıyor ister istemez. Bir karakterin mesela yaşadığı dramı ya da senin çalıştığın iş ortamında bir ustanın sana anlattığı <clears throat> olayı sen böyle iç, içselleştiriyorsun. Kendi içinde bir karşılık buluyorsun ve orada kalıyor. Ama mesela ben öykümü kurarken böyle çok e, sıra dışı bir kurgu olsun, finalinde insanı şaşırsın ya da böyle aklını başından alsın diye kurmuyorum.
Osmanlı'yı kuran şehir Bursa, dolayısıyla tarihi dokusu çok fazla yoğun bir şehir. O tarihi kimliği de ayağa kaldırmaya çalışıyoruz. Bu geldiğimiz günden itibaren. Kayhan bölgesi ticari yönüyle bir gelişim gösterirken işte bizlerin yaptığı bu tür e, yatırımlarla tarihi e, dokudan ayağa kalkmasıyla hem fiziki olarak e, buraları e, canlanmış e, oluyor. Tabii sizlerin de buraya gelip destek vermesiyle burada yeni faaliyetlerle hem kültürel manada hem sosyal manada burasının yeniden bir cazibe merkezi olmasını hedefliyoruz. Bu olacak inşallah. Burası üniversite öğrencilerin geleceği, yabancı öğrencinin geleceği bir yer ama herkesin geleceği bir yer aslında. Burası Şadırvanlı Han. İnşallah burası Şadırvanlı Eğitim Akademisi diyelim artık buna. Buradaki ortam kendine has bir yapısı var. Akademik çalışma olabilir, bilimsel çalışma. Buradan gelip öğrenci kütüphaneden faydalanabilecek. Özel bir e, yapı içerisinde güzel sonuçlar çıkaracak bir yer olacak inşallah. Hayırlı olsun diyoruz. Desteği olan herkese.